Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulusi kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, totemler, totemler, totemleri unutmuyoruz biliyorsunuz. Ee, ve e, videoya denk gelen arkadaşlarım mutlaka e, tekrar hatırlatayım. Aklınızdaki kişinin baş harfini yazıyorsunuz ya da videoya denk geldiğiniz saati. Beğenmeyi unutmuyoruz. Yeni denk gelenler de abone olmayı unutmuyor değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi aklımızdaki kişinin gündeminde neler var bakalım, neler yaşıyor. Ee, onu bir öğrenelim. Daha sonra da arkadaşlar bir umut var mı durumunuzla ilgili? Küs ayrı dargınların barışması olarak alabiliriz. Engeller varsa onların kalkması olarak alabiliriz. Kişiyle birliktesinizdir de bazı sıkıntılar yaşıyorsunuzdur. Bu konuyla ilgili bir umut var mı diye soracağız bugünkü açılımda. Hadi bakalım, önce aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor şu an? Odaklandık değil mi arkadaşlar? Evet. Şu an neler oluyor? Liderlik. Evet, kişi hayatının kontrolünü ele almak istediğinden bahsediyor aslında. Bazı, bazı maceralara atılacakmış. Aksiyon ve hareket eylemine geçecek, benim diyecek durumlardan bahsediyor. Hayatımın direksiyonu artık benim elimde olmalı diyor arkadaşlar. Bunun için bir aksiyon, bir hareket eylemine geçmek istiyor. Hatta mutlu olmak istiyorum artık yaşadığım hayattan, yaşadığım şeylerden e, keyif almak istiyorum dedi arkadaşlar. Ve bunun için bir yolculuğa çıkmak, biriyle olmak ya da kafasalda bir yolculuk arkadaşlar. Hayata dair bazı şeyleri e, artık çok arzuluyor. Öyle bir hale gelmiş ki kişi, kimse bana müdahale etmesin, artık ben lider olarak e, kontrolü kendi hayatımla ilgili konularda alacağım diyor kişi. Ne kadar neler yaşamış, e, sanki çok fazla şey yaşamış da insanlarına müdahale etmiş olabilir hayatın içerisinde, iş olur, aşk olur. Arkadaşlar artık bundan sıkılan bir enerjiden bahsediyoruz aslında. Bir aksiyon, bir hareket eylemi e, için yer değiştirmek ya da kafadaki bir şeyleri değiştirmekten bahsediyor kişi bize. Arkadaşlar mesafeler de kat etmekten bahsediyor aslında. Devam edelim. Evet, merak ediyor. Aklında bazı şeyler takılı kalmış. Neyler?
Ya ben hayatımın direksiyonunu elime aldığımda bakalım neler değişecek kendimle ilgili konularda ve e, maceralara atılmayı, aslında ben böyle şeyleri çok seviyorum diyor. E, ve bazı konularda da maneviyat arayışına da düşmüş. E, böyle bir kendini, kendi içinde kendini arayan, hayatın neresinde, neyinde keyif alabiliyorum diye kendini sorgulayan bir enerjiden bahsediyoruz. Bakın arkadaşlar, uzak mesafe çok fazla açtı yolculuklar, e, bazı şeyleri gidermek, bir hareket eylemi ama mesafe olmasına gerek yoktur arada. Fikirsel mesafeleri veya anlaşamadığı konulardaki mesafeleri daraltmaktan bahsediyor. Bir hareket, bir eylem arkadaşlar, aklınızdaki kişinin arzusu. O kadar isterim ki e, sizinle ilgili olsun. Bakacağız tabii, hala bir umut var mı da gündeminde kimden bahsediyor değil mi? Yani mesafeleri yakınlaştırmak, fiziksel ayrılıkları düzeltmek. Bundan bahsediyor ve hayatın direksiyonuna geçme. Bakın en başta söylemiştik değil mi? Kartlar nasıl örtüştürüyor arkadaşlar? Bakın hayatımın direksiyonunu elime almam lazım dedi. Ve e, burada aşk konuları özellikle zevk almak, keyifli zamanlar geçirmek, acı veren şeyler de var. Ama ben bunları yine de e, deneyimlemek istiyorum diyor. Aşk konuları özellikle canımı acıtsa da, kalbimi ele geçirse de bunları deneyimlemek istiyorum. Bundan zevk ve haz aldığını da söyledi bize. Şu an için evet böyle bir birine karşı gitmek istiyor arkadaşlar. Anne olabilirsiniz. Sizden bahsediyor olabilir eğer anne enerjisiyseniz. Tabii bu arada eril, e, dişi, eril enerjilerde baba olarak alabilirler. Ama böyle bir durum yok Nermin Hanım derseniz kolektifte bir kısım böyle olabilir. Eğer değilseniz de diğer kısım için e, yani böyle e, kişi e, fikirlerine çok önem verdiği, fikirlerine çok önem verdiği, değer verdiği ama bazı konularda da sırları olduğu birinden bahsediyor. E, o beni diyor çok şefkatle seviyordu. Kafamdaki yolculuk tamamen onunla alakalı dedi arkadaşlar. Söylediğim gibi anne değilse eğer sezgilerine çok güvendiği birinden bahsediyor. Ona aslında bir anlamda yol gösteren birinden bahsetti bize arkadaşlar. Kişi e, gündem enerjisinde devam edeceğiz arkadaşlar. Gündeminde evet aşkı derin derin yaşamak istediğini söylüyor. Bu konuyu da merak ediyorum dedi. Bakın bu kadar derin belki de yaşamadığı bir durumdan bahsediyor. Çünkü şu an yalnız, yalnız olduğu için dikkat ederseniz şunu söylemiştik. Neler yaşadı ki değil mi? Yalnızlığı aslında onu bu duruma yönlendiriyor. Bir geçite kadar geliyor. Orada bir harekete geçecek. Orada bir duruyor aslında. Daha sonra diyor ki evet hareket eylemi olacak benim hayatımla ilgili konularda ama bunu çok derin düşünmem lazım. Hemen karar vermemem lazım.
Sadece aşk, evet, keyif, haz almak, aşkı çok arzuluyordu. Burada diyor ki bu, bu durumu evet istiyorum ama e, bu karşı taraf buna ne söyleyecek ya da bu kadar arzuluyum, acaba biraz durmalı mıyım, bir karar vermeli miyim diyordu. Bazı şeyleri de korumaktan bahsediyor aslında kişi, içindeki mevcut olan duygulardan bahsediyor bize arkadaşlar. Evet, kişinin gündemi böyle bir hareket eylemini çok fazla arzuladığından bahsetti bize diyebiliriz, değil mi? Hadi bakalım şimdi sizinle ilgili sorumuzu soracağız. Neydi? Bir umut var mı arkadaşlar? Her ne yaşıyorsanız, küs, ayrı, dargın ya da birliktesiniz, hiç fark etmez. Sizin durumunuzla ilgili bir umut var mı? Bir soralım bakalım ona, umut vaat ediyor mu, değil mi? Fırsat kolluyorum dedi. Evet arkadaşlar, bir umut var diyor kartlar bize. Fırsat kovalıyor. Sadece bu, bu arkadaşlar medeni durumu sizden farklı olabilir bu kişinin ya da böyle bir durumu yoksa eğer kişinin bazı gelenekçi yapısı var. Alışılagelmiş düzeni. Zaten oradan çıkmak istediğinden bahsediyordu. İnsanlar bana müdahale etmesin diyordu. İşle ya da aşkla ilgili konularda bunu söylüyordu, değil mi? Bu kişi e, evet e, bazı e, bakın iki karakter yan yana çıktı aslında. Yani bir fırsat yakalamak istiyor sizle ilgili konularda. Harekete geçmek istediği sizsiniz. Bunu da söylemiş olalım. Ama bazı gelenekçi yapısı var. Alışılagelmiş. Ben her ne kadar lider olmalıyım diyen bir enerji de olsa bir yerde bir duruyor demiştik, değil mi? Evet, bazen ne yapacağımı çok bilmiyorum dedi. Evet, sadece şunu söyleyebilirim. Bencillik yaptım aşk konuları ile ilgili. Ama kendime de yaptım diyor. Yani sana yaparken aslında burada kendime de yaptığımı fark ettim. Bundan dolayı e, bugün e, korku yaşıyorum. Neden korku yaşıyorum arkadaşlar? Yani sanki kapana kapatılmış bir insan, e, belli kalıpları var veya medeni durumu söylediğimiz gibi sizden farklı olabilir. Orada bir kapana kısılmış durumdan bahsediyor. E, ve şu an içindeki bulunduğu durumda kendime de bencillik yapmışım bazı şeylerden, sizinle ilgili konularda geri durmaktan bahsetti arkadaşlar. Ama ilk kartımız bize zaten fırsat arayışı içerisinde olduğunu söylüyor. Bu umutla ilgili aslında. Devam edelim. Evet, bir umut var mı? Bolluk, refah dönemleri olacak tabii dedi. Bunun için bir fırsat kolluyor kişi. Ama gelenekçi bir yapısı vardır. Burada önce diyor, evet önce diyor böyle kafamda bazı şeyler aydınlanmalı ve e, bu döngüden, bu durumdan çıkabiliyor muyum diyor. Önce kafamda bir şeyler oluşmuş, oluşması lazım. Ve burada biraz sabır enerjisi çalıştırdığını her ne kadar istiyor da olsa ama günün sonunda risk alması gerekliliğini anlamış sizle ilgili konularda. Risk almam gerekiyor dedi. Çünkü bencillik yaptım.
Burası çok önemli arkadaşlar. Kişi size karşı bencillik yaptığını düşünüyor fakat yine bir tık yine bencil. Diyor ki kendime de yaptım aslında. Kendi yalnız kalınca bunları fark etmiş. Onu söyleyebiliriz net olarak size korkuyorum dedi. Neden korkuyor bir insan? Evet, bilinç altında bir daha hiç mi mutlu olamayacağım, hiç mi hareket edemeyeceğim, İnsanlar mı bana beni mi yönlendirecek ya da benim bazı gelenekçi yapım mı beni mevcut yerde tutuyor, hareket eylemimden alıyor dediği durumlar yaşıyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Evet, kara bulutlar dağılacak dedi. Tabii ki bir umut var arkadaşlar. Kolektif bir okuma biliyorsunuz çoğunuzda ama hepinizde olmaz. Biliyorsunuz kartlar hepinize uyumlanmaz. O nedenle bir danışmanlık almanızı öneriyoruz. Bolluk ve refah olacak demişti. Güneş tekrar açacak, evet. Aydınlık tekrar doğacak, güçleneceğim ve refah içerisinde iki tane refah kartı arkadaşlar. Kesinlikle e, bir umudumuz var diyor kartlar bize. Sadece şu an hüzünlüyüm, yalnız kalmıştı bu kişi, ayrılık enerjisi veya küslük enerjisi e, ve şu an için sabrettiği durum da karanlığın aydınlanması. Her gecenin arkasında bir sabah vardır dedi. Karanlığın ardından doğan güneş, eşitlenmek, dengeye gelmek, eril ve dişil denge uyumu. Biz aslında birbirimize çok uyumluyuz. Ama ben bugüne kadar alamadığım bu sorumluluklarda belli yapılara sahip olduğum için bugün bunu yaşıyoruz diyor kişi. Risk almak demişti. Evet, kalbini kapatmak, bazı hakikatleri gizlemek. Aslında seninle ilgili konularda risk alacağım, sen bunu bilmiyorsun dedi. Kilitli bir gönlünün onu açacak anahtarını beklemesi. Evet, risk alacağım, beni bekle diyor arkadaşlar. Sadece arada ara bozucu kimseler olduğunu söyledi. Zaten e, gündem enerjisinde kişi hayatıyla ilgili bu konularda da söylemişti değil mi? Bahsetmişti. E, aranızı bozan üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar olduğunu söylüyor. Bazen ise can yakıcı sözler sarf edildi aramızda, içinde yaşadığımız durumdan kaynaklı olarak diyor kişi bize. Evet, devam edelim. Umut var mı? Evet, bakın kupa ikilisini verdi. Umut tabii ki var arkadaşlar kolektifin çoğunda. Evet, biz seninle tekrar birlikte olacağız. Ee, duygusal açıdan hatta bu sefer net de bir karar verelim aslında. Sadece evet, kararsız kaldığım durumlar var. Kalbini çok kırdım. Bakın kalbini çok kırdım. Gündemde ne demişti? Maceraya atılmak istiyorum seninle ilgili konularda ama o kadar çok kalbini kırdım ki şu an bu konuyla ilgili de telafi etmek nasıl olur onu da bilmiyorum dedi. İkilem kartları arkadaşlar yan yana sırayla attı. Aslında hem sizinle olmak istediğini hem bazen kararsız kaldığını. Çünkü daha önce bakın size haksızlık yaptığını söylüyor kişi. Bakın haksızlıkları giderebilmek açısından aslında kişi biraz risk almak isteyecek. Ve burada alma verme dengesiyle ilgili bir sıkıntı vardı. Bu konuyla ilgili de şu an kendini iyi hissetmiyor diyebiliriz. Arkadaşlar beşli vakitleri bekleyin diyeyim ben size. O sıralarda bir şeyler oluşabilir diyor aslında kartlar. Dedi ki Net bir karar vermem lazım. Seninle olmak evet, evet istiyorum. Tabii ki bir umudumuz var ama kararsız kaldığım durumlar da var. E, haksızlık da yaptığımı düşünüyorum. Buran, bunları, burayı nasıl telafi edebilirim? Veya bu haksızlığı gidersem e, tekrar akabinde yine lider olamayıp bu ilişkiye tekrar geri döner miyim diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Şu an için evet çok yoksunluk enerjisi içerisinde kimseyle keyifli vakitler geçirmediğini söyledi. Her anlamda kendini, elini, ayağını biraz da çekmiş aslında e, kişi. Zaten yalnız olduğunu söylemişti değil mi bize kartlarda çok da net anlatmıştı. Ve bir net karar vermesi gerekliliğini kişi farkında arkadaşlar. Evet, akışta kalmayı, bazı şeyleri zamana bırakmayı, olduğu yerde kafasında bazı kurgulardan bahsediyor kişi bize. Ama seni kucaklamak istiyorum, burası net. Akışta kalıyorum. Evet, akışta kalıyorum diye senden geçmiş gitmiş değilim diyor arkadaşlar. Bakın, seni kucaklamak istiyorum, yaptığım haksızlıkları gidermek istiyorum. Üzerine yeni başlangıçlar kartımız geldi. Bakın, gördük değil mi? Evet, haksızlıkları gidereceğim. Tabii ki bir umut var. Yeni bir başlangıç olması gerekiyor dedi. Onun için özellikle sizin güveninizi kazanması e, aslında e, çok daha mantıklı olurmuş. Güven sorununu çözmem lazım seninle ilgili konularda dedi. İki tane güven. Hadi bakalım. Bazı şeyleri güvene almaktan da bahsediyor. Aslında aranızdaki e, bazı dürtüler, onlar orada hala duruyor mu? Senin bana karşı zaafların duruyor mu? Bir umut var mı diye değil mi açıyorduk kartlarımızı? Tabii ki arkadaşlar kolektifin çoğunluğu için bir umut var ama bireysel bir okuma değil. Arkadaşlar mutlaka bir danışmanlık alın. İlişkinizin durumu ve yönüyle ilgili enerjiniz hangi tarot okuyucusu arkadaşımla uyumlanıyorsa, benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var arkadaşlar. Oradan e, yazabilirsiniz. Şimdi konu şu. Bu açılım o kadar güzel bir açılım ki. Umut var mı dedik. Bakın kolektif. Çoğunda umut var. Çoğunda umut var. Hatta aklınızdaki kişi e, lider olayım diyordu değil mi? Bugüne kadar almadığı sorumlulukları almak gibi. E, onu yapar yapmaz o başka bir açılım. Ama gelinen noktada tabii ki umut var. Nermin Hanım gitti bitti, ex partner hiç fark etmez arkadaşlar. Çünkü bu videoya denk gelen arkadaşlarım kolektifin içerisindeyseniz şayet biten giden bir durum yok. Onu söyleyebilirim size. Şu an için evet kalbini kırmıştım diyor. Bununla ilgili e, kırıldın, acı çektirdim sana, çaresiz bıraktım aslında seni, çok farkındayım. Ama şu an bu konuyla ilgili e, benim de içim sızlamaya başladı dedi. Ve sağlam e, temeller üzerine kurmak istiyor bu durumu. E, özellikle huzurlu bir dönem gelsin diyor arkadaşlar. Sağlam olmalı artık bunun e, temeli, bu ilişkinin. Ve bunun için biraz iyileşme, Değil mi? Şifa, yeni başlangıçlar demişti. Bunu da bunun altına verdi. Neydi? Yeni başlangıçlar, şifa enerjisi, iyileşme dönemi, kötü günlerin sona ermesi, ruhsal şifalanma, kalpteki yaraların şifa bulması, çaresiz kalınan durumlara derman arayışı diyor kişi. Bize aslında hala umut var mı dedik, şifalanma ihtiyacım var dedi. Burada kutlama enerjileri, güzel zamanlar geçirmek, evet değil mi? Evet, güzel zamanlar geçirmek, hatta keyifli bir döneme girmeyi o kadar çok ümit ediyorum ki dedi. Bunun için içim içimi yiyor. Çünkü aramızdaki durum üçüncü kişi ya da üçüncü durumlardan kaynaklanmış arkadaşlar. Kişi de bunu net olarak söyledi. Ve bununla alakalı içim içimi yiyor. Bakın arkadaşlar, aramızdaki düşmanlık enerjisi üçüncü kişi ya da üçüncü durumların, durumların, kişilerin ya da durumların e, olaya dahil olması. Bundan dolayı e, içinizde şu anda ne yaşıyorsanız kırıcı kelimeler konuşulmuş, işte hiçbir şey söylenmeden de gidilmiş olabilir aynı şey. Ama kişi şu an e, çevrenin de olumsuz etkilerinden e, etkilendiğini söyledi, olumsuz durumlarından. Şimdi kişi kendi kendine bile arkadaşlar etken olabilir biliyorsunuz. E, bu durumlarla alakalı. Üçüncü durumlar kişinin kendi bile olabilir değil mi? Bunu sürekli söylerim size. Evet, devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, aklımızdaki kişinin, evet ne soruyorduk? Umut var mı sizinle ilgili konularda değil mi? Ona onu soruyorduk. Dedi ki evet tabii ki var. Bakın tabii ki var. Olmaz mı? Umut her zaman var. E, hatta e, bununla ilgili e, konularda her ne kadar yanlışlık yaptığını düşünse de bu kişi ilahi adaletin sağlanacağından bahsediyor. Özellikle dengesizliğimden çıkacağım, kararsızlıklarımdan çıkacağım dedi. Ufak ufak da olsa sana yaptığım haksızlıkları gidermek istiyorum. Evet e, ve e, burada e, arkadaşlar bazı konularda her ne kadar elim kolum bağlıysa da şu an üçüncü kişi ya da üçüncü durumlardan kaynaklı e, ben bu durumu değiştireceğim dedi. Ben bu durumu değiştireceğim diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin bir bağımlılığı, aile, üçüncü durum, üçüncü kişi, e, neyse bugün bu durumda olmanıza e, sebep olan durumlar e, ve bunları değiştirmekten bahsediyor aklınızdaki kişi. Bu açılımda sorduğumuz soru neydi? Dedik ki e, bir umut var mı arkadaşlar? Bir umut var bu videoya denk gelen arkadaşlarım. Aklınızdaki kişinin hayatında üçüncü kişi de olsa, üçüncü durumda olsa bir umut var diyor bize kartlar. Evet, şöyle bakalım, bir umut var mı ya? Beş kart ondan alalım. Beş kartta siz bu konuyla ilgili neler söylüyorsunuz diye alalım, olur mu? Haydi bakalım. Nedir? Bakın fareler kartı içi içini yiyor. Arada bazı şeyler olmuş. Bakın görüyoruz değil mi? Farklı destelerden.
Fareler, evet, içi içini yiyor. Şu an bu konuyla alakalı kendimi iyi hissetmiyorum. Ondan dolayı zaten bir lider olmak istiyorum. Artık kimse müdahale etmesin bu duruma diyordu. Bunun için büyük düşünceleri var ama e, onun için ona getirdiğiniz bu döngü ona bolluk bereket de getirdiğinden bahsediyor. Aynı zamanda onun için çok iyi bir kısmet olduğunuzu da düşünüyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Evet, ben senin hayatında mutlaka olmalıyım. Sen de benim hayatımda esas erkek ya da esas kadın, eril dişil olmalısın diyor. Bunun için bir barışma şart. Bakın yonca kartımızda verdi. Bakalım beşinci kartımızda da yüzük kartı. Evet, tabii ki bir umut var arkadaşlar. Aklınızdaki kişi kelimelerle evet şu an için umut var mı ya verdiği cevabı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Haydi bakalım siz bu durumla ilgili ne söylüyorsunuz bakalım? Siz bu durumla ilgili ne söylüyorsunuz? Ben bu ilişkide zaten masumdum ve tekrar tabii ki yeniden başlamasını istiyorum. Özlem duyuyorum diyorsunuz. Aslında oturup konuşalım, anlatsın. Her neyse durum bir anlatsın. Önce bir görüşelim, yüz yüze gelelim. Maskelediği durumlar var, sakladığı durumlar var. Keza benim de ondan gizlediğim durumlar var. En azından bunları konuşup açığa çıkaralım ve biz kökleşelim diyorsunuz arkadaşlar aklınızdaki kişiyle ilgili. Ve bir kavşağa kadar geldi bu ilişki, artık yönünü, pusulasını çevirmeli, bana çevirmeli diyorsunuz. Sürekli kavşakta kalmak yerine tercihini ve seçimini yapmalı. Özellikle de konuşacağınız konular var. Yüzleşmek istiyorsunuz. Aslında yüzleşmek derken e, maskelenen iki tarafında gizlediği şeyler olabilir. Ama karşı taraf zaten bütün kartları içi içini yediğini açmıştı. Sizin de ondan bir beklentiniz var, bir karar vermesiyle ilgili ama benim kolektifim her zaman e, karşı tarafa çok fazla zaafınız olduğu için arkadaşlar, iki konuşsanız zaten e, bir kısım tabii kolektifte e, zaten inanma ihtiyacı duyuyorsunuz karşı tarafa. O da bunu farkında diyebiliriz. Şimdi aklınızdaki kişiyle aranızda hala umut var mı sorusunun cevabı aslında evet. Şuradan birer tane aklınızdaki kişinin bu durumla ilgili bir aşk kartı çekeceğim. Mum gibi, mum gibi eriyorum şu anda içinde bulunduğum durumda dedi arkadaşlar. Her ne yaşıyorsanız mum gibi eriyorum. Siz ne diyorsunuz? İlahi adalet bekliyorum. Gördük değil mi? Evet. Bazılarınızın iyi oldu dediğini duyar gibiyim arkadaşlar. Şimdi öyle çok ah içiniz yandı anlıyorum, üzülüyorsunuz anlıyorum ama hiç aha bedduaya gerek yok. Öyle yorumlar yazmanıza da gerek yok. Duyan var, söylüyorsunuz ve bitiyor. Sürekli bu olsun, bu olsun, beter olsun, sakın böyle kelimeler kullanmayın. Sakın böyle şeyler söylemeyin. Çünkü evren zaten bir kere ilahi adalet bekliyorum dediğiniz zaman o tecelli edecek. Onu bin kere söylediğiniz zaman tecelli ediyor diye bir şey yok. O nedenle Evet, diyorsunuz ki güzel bir karttır. Adalet bekliyorum. Müthiş. Evet, adalet bekliyorum. Şu an mutsuzsa benim kadar üzülsün diyorsunuz ama bunu diyebiliriz ama beddua etmeye gerek yok arkadaşlar. Evet, ilahi adalet istiyorum. Benim kolektifim bunu sürekli istiyor ama evet, adil olan şeyler biliyorsunuz ki günün birinde biz her ne kadar görmezsek de e, olması gerekliliğini biliyorsunuz hayatın içerisinde. Mutlaka bu olmak zorunda arkadaşlar. Yaşadığını, yaşattığını yaşamadan kimse bu dünyadan gitmeyecek. Bazen siz duymazsınız, bakın bunu okuyun, e, görün. Yani duymazsınız çünkü o da bizim iç, içimizde mevcut olan egolar. Ben söyledim bak oldu, kötü oldu, bunları söylememeniz, kendinize yenilmemeniz açısından evren bunu size göstermez. E, her şeyi doğru dürüst, düzgün görürsünüz ama onun arkası var değil mi? Hiçbir şey arkadaşlar göründüğü gibi değildir, bunu unutmayın diyelim. Güzel bir okumaydı, keyifli bir okumaydı. Tabii ki hala umut var bu ilişkide diye ben de çok keyifle okudum. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Bunlarla da totem yapalım değil mi? Yüzük ve yonca. Bütüne şifa olsun.